Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün de hava güzel, sıcak. Koyunun yeri de iyi. Ot bol. Özellikle kuzular bayram ediyor. Ota bakın. Çalı çipil ama buralar e, sulu olduğu için e, yeşili çok boylu. Buralarda sular akıyor. Yeşillik güzel. Bu yeşilliğe rağmen inşallah koyunda e, etlenir. Koyunun tabi bir bölümünü kuzu büyüdü karnında. Ne kadar da yayılırsa yayılsın, sadece kendini mevcut durumu koruması bile iyidir. Çay! Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Çay! Yani mevcut durumu korusa yine başarı. Çay! Çay! Çay!
Öyle. Önünü azarlamadı mıydı? Ee, çok hızlı gidiyor. Buralarda hı- elleniyor, ecersiniyor. Orada ne var? Orada ne var? Her yeri dolaşayım diyor. Kaç! Üstümüze özel kalın mont aldık. Havada ısındı. Bereket yeşili buldu. Ya bu da kuzu gibi yeşil yeri seviyor. Kaç! Çoğu yerde koyunlar patatese pancara girdi. Arkadaşlar rahat ediyor şu anda pancarda, patateste. Rahat ediyorlar. Bizim burada patates çok ama sökülmedi. Kaç! <laughs> Bir de kaç yıldır ne patatese ne pancara bıraktım koyunu. Bırakmadım. Yani kararlı karar veremiyorum. Bırakayım mı bırakmayayım mı? Bırak. Bir tarafta diyor ki bırakma. Çünkü şey bulmuyorum. İyi bir şey olarak görmüyorum. İlaçlı olduğu için. Bir tarafta da e, genelde bırakıyorlar. Herhangi bir sorun yaşamadıklarını da söylüyorlar. Tabi o da o da başka bir şey. Yani karar veremiyoruz. Bırakalım mı, bırakmayalım mı? Oysa dağlarda da ot çok. Yemyeşil. Özellikle şu yağmurda sonra her taraf güzel oldu. Yani koyun perişanlık çekmiyor da. Ama yine de bilmiyorum. Takip eden, çobanlık yapmış arkadaşların görüşleri önemli bu konuda. Deneyimli, bu konuda tecrübe edilmiş arkadaşlar varsa mutlaka vardır. Onlar bize bir, bu konuda bir düşüncelerini söylerlerse biz de ona göre adım atarız. Oy, oy. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.